Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar hepinize. Haftanın son günü, endeksin kapanış gününde Borsa İstanbul dalgalı bir düzende 1.85 oranda değer kaybetti arkadaşlar. Seçim öncesi hiçbir teknik analizlerin, hiçbir sayısal verilerin, hiçbir yeni iş anlaşmalarının, hiçbir de demeyelim ama çoğu iş anlaşmalarının işe yaramadığı bir günler geçiriyoruz. Bu yönüyle arkadaşlar geleceği olan, hikayesi olan hisselerinize sahip çıkmaya davet ediyoruz hepinizi. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve son gün bugün özellikle endeks Borsa İstanbul'da arkadaşlar bugün bedelsiz sermaye arttırma haberleri çok fazla ve çok yoğun. Bunları sizlere vermeye çalışıyorum. Saat 15.37'de arkadaşlar Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nın sermaye artırım işlemlerine ilişkin bir bildirim yayınlandı Borsa İstanbul'da. Bedel sermaye arttırımının SPK başvurusu hakkında yapılan açıklama güncellememe evet, düzeltmeme hayır, ertelenmiş bir açıklamama hayır arkadaşlar. 325 milyon liralık sermayesini 565 milyon liraya çıkarmak istiyor ve %173 oranında arkadaşlar kar payından bedelsiz pay alma oranıyla %73.8 oranında bedelsiz sermaye arttırımına gitmek istiyor Hedef Girişim. Evet, 240 milyon liralık bir sermaye arttırımı söz konusu. Bu da %73.8'e tekabül ediyor sevgili arkadaşlar. Şirket bunun gerçekleşmesi için bugün yani 5. ayın 5'i 2023 tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuş. Evet. Biz sizlere sadece neyi verdik arkadaşlar? Hedef Girişimin %73.8 oranında bedelsiz sermaye arttırımı için bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunduğunun haberini veriyoruz. Şimdi bunun artık gerçekleştiğinde, SPK onayladığında bu bedelsiz sermaye arttırımı gerçekleşmiş olacak, bölünmüş olacak. Şu anda ortada net bir şey yok. İsterseniz hissenin bu bedel sermaye arttırımdan nasıl etkilendiğini kamu aydınlatma platformundan sonra hissenin durumunu bir görelim Borsa İstanbul'da nasılmış. Evet sevgili arkadaşlar, endeksin 1.85 değer kaybettiği bir dönemde Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı bugün gördüğünüz gibi %2.35 değer kaybetmiş. Şurada negatifken pozitife doğru çıkmış kamu aydınlatma platformu haberi ile birlikte, fakat daha sonra tekrar satışlarla birlikte %2.35 endeks paralele yakın, endeksten daha fazla endeks üstü bir gelir kaybı yaşatmış yatırımcısına gün içerisinde.
Son 5 günde %15.79, son bir ayda %22.68 ile yine endeks üstü bir gelir kaybı yaşatmış yatırımcısına. Son 6 ayda %34.18'lik bir kaybı var. Yılbaşından beri de zaten baktığınız %47.47'lik bir kaybı var arkadaşlar. Hedef girişim sermayesi yatırım ortaklığını 2 lira 08 kuruştan günü tamamlamış. %70'in üzerindeki bu bedel sermaye arttırımı haberi de bugün yatırımcılarını pek mutlu etmemiş gözüküyor. Tabii etkisi olmuş pozitif olarak ama yine de satışlar yemiş hisse ve negatif olarak %2.35 ile kapatmış günü. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler arkadaşlar. Lütfen moralleri bozmayalım. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.